Ne yapacağım? İsim etiketlerin özelliklerini göstereceğim. Şimdi ilk olarak bir koyun alalım. Bakın, ilk olarak ilk sihirli etiketimiz Jebaltre. Bunu kullandığımızda koyunlar böyle oluyor bakın. Rengarenk koyunlar yapabiliyoruz Jebaltre. De mod değil arkadaşlar, gidin deneyin. Sonra da Dinner Bone var. Bu bütün canlıların ters çevirebiliyor, bazı canlılar, hepsini değil ama. Mesela domuzu ters çeviririm. Şimdi bir de Groom var. Arkadaşlar Groom da aynı şeyi yapıyor. Bak. Ama ben Dinner Bone'yi daha çok seviyorum. O daha fazla yapıyor. Sırada Toast var. Toast'un ne işe yaradığını göstereyim. Toast. Tavşan lazım bunun için. Tavşanlar normalde bak siyah beyaz doğmuyorlar değil mi ama? Ama arkadaşlar Toast ismini verdiğimizde böyle oluyorlar. Ve başka isim vererek düzeltebiliyoruz bunları. Ben dur. Işık gitti. Heh, tamam. Işık gitti arkadaşlar. Hop. Tamam. Sırada Johnny var. Johnny ne işe yarıyor göstereyim. Dur. Önce ayarlardan çok kolay değil, kolay alak. Şunun isim etiketinin ne işe yaradığını göstereceğim. Heh. Yağmacı lazım bunun için bize. Heh. Anne ardından baltalı köylü alıyoruz. Ardından bunu koyduğumuzda normalde saldırmazken Johnny koyduğumuzda gördüğü bütün canlılara saldırıyor arkadaşlar bakın. Bak normali saldırmıyor. Dur lan, normali saldırıyor mu? Ya normali saldırmıyor ama Johnny yaptığımızda hepsini saldırıyor. Bakın. Ve arkadaşlar bu sayede size bütün hepsinin özellikleri gösterdim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.